Ünlü tarihçi, Profesör Doktor İlber Ortaylı, katıldığı nikah töreninde, Atatürk aleyhine konuşan eski bir milletvekiline karşı, sessiz kaldığı yönündeki eleştirilere cevap verdi. İlber Ortaylı, konuşmasında, "Vallahi beni ilgilendirmez. Söz konusu şahsın, kim olduğunu bilmiyorum ve tanımıyorum," ifadelerini kullandı. Osmanlı Hanedanı'nın, Sultan ünvanını taşıyan, hayattaki on dört kadın üyesinden biri olan, yirmi beş yaşındaki Berna Sultan Osmanoğlu, on yedi Şubat tarihinde, Büyükşehir Belediyesi, Beykoz Sosyal Tesislerinde, gerçekleşen düğün töreniyle, dünya evine girdi. Çiftin nikahı, Beykoz Belediye Başkanı, Murat Aydın tarafından kıyıldı. Gelin ve damadın şahitliklerini, Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi, Profesör Doktor İlber Ortaylı ve Refah Partisi eski milletvekili, Şevki Yılmaz yaptı. Söz konusu eski milletvekili, düğünde söz alarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucularından olan, Mustafa Kemal Atatürk'ü kastederek, Osmanlı'yı yurt dışına süren soysuzları, açıkça lanetliyorum, ifadelerini kullandı. O esnada, ünlü tarihçi İlber Ortaylı'nın, bir anda, yüzünün asıldığı görüldü. Ayrıca, İlber Ortaylı'nın suratını çevirmesi ve daha sonra ise, tavana bakması, gözlerden kaçmadı. Sosyal medyada tartışılan, bu durumla alakalı olarak, ünlü tarihçi İlber Ortaylı, bir açıklama yaptı. İlber Ortaylı, şunları söyledi. Vallahi, beni ilgilendirmez. Söz konusu şahsın, kim olduğunu bilmiyorum ve kendisini tanımıyorum. Berna'yı ve dedesi Harun Efendi'yi severim. Berna, benim gözümün önünde büyüdü. Düğüne çağırdılar, ben de gittim. Böyle düğünlerde, bu şekilde konuşulmaz. İşte o kadar. Zaten söz konusu etkinliğe, bir düğün daveti vesilesiyle katıldım. Ne kimin davet edileceğine karışırım, ne de masada oturanları tanırım. Düğün merasimi sırasında, eski bir milletvekilinin yersiz konuşmalarını tasvip etmem mümkün değildir. Bu durumdan rahatsız olduğumu da, söz sırası bana gelince, açıkça ifade ettim. Bunlar, tarih bilmeyen insanların, kahvehane köşelerine yakışan sözleridir. Açık bir Atatürk düşmanlığıdır ve hazımsızlığıdır. Atatürk'le, Cumhuriyet'le, İstiklal Savaşı komutanlarıyla didişmeye kalkan sivri zekalıların, bu faaliyetlerinin arkasında, tarihçilik merakının, hatta ideolojinin ağırlık kazandığına inananlardan biri değilim. Ancak, saikler başkadır. Türk tarihinin, kurumları ve büyükleriyle didişmek, yani tahripkar bir bakış açısı ile ortaya çıkmak, bize ve bazı toplumlara has bir olaydır. Bugün, eğer birileri, bu ülkede rahatlıkla fikirlerini söyleyebiliyorsa, Atatürk ve silah arkadaşları sayesindedir. Türkiye'yi, etrafındaki devletlerle mukayese ettiğiniz zaman, bize bu vatanı, Atatürk önderliğinde emanet edenlerin, dünya tarihine geçecek kadar büyük bir iş başardıklarını görürsünüz. Cumhuriyeti ayakta tutmak ve korumak, bizim en temel vazifemizdir. Eğer, Cumhuriyetimizi ayakta tutamazsak, tahrip edersek, gidecek bir yerimizin olmadığını da, birilerinin artık anlaması gerekir.